Maske yok ama abi. Ne maskesi lan? Ceza yedik, ceza ceza yedik.
أخوي ينشرك على الفيس يعني بقى.
four K.
Adım Erhan Akbulut. Üretici çiftçi olarak Yeşilazı Köyü'nde ekilişler yapıyoruz. Aynı zamanda halde e, ürettiğimiz malları sevkiyat yapıyoruz. E, Güneş Ticareti Ali Akbulut olarak ovamıza hizmet vermekteyiz. E, bu, bu yılki biber ekimi bizim tahminlerimize göre geçen yılkinden biraz daha fazla olmasına rağmen şu anda fiyatlar üretici ve bizleri çok memnun etmektedir. İnşallah e, verim de güzel olursa ki olacak, herkes emeğinin karşılığını alır. Masraflarımız geçen yılki e, üretime göre çok daha fazla. Maliyetlerimiz yüksek. E, Bunun karşılığını da şu anki fiyatlara göre al- alabiliyoruz.
Buradan e, efendim hangi bölgelere, Türkiye'nin hangi bölgelerine sevkiyatlar yapılıyor?
E, Burada genellikle çuvallı biber ağırlıklı. Çuvallı biber e, Kahramanmaraş, ondan sonra Elbistan, Maraş'ın ilçeleri daha çok çekiyor. İşte Gaziantep olur, Adana Ceyhan, işte o Şanlıurfa, Adıyaman, Mersin, Tarsus, Adana, buralara sevkiyat yapılıyor. Bir de kolilik biberler var. Yani daha kaliteli közlemelik. Bunlar Ankara, İstanbul, işte Niğde, yani her bölgeye de kolilikle gidiyor. Közlemelik diye tabir edilen kaliteli biberler. Biber hasatı ya genelde yağmur ve yağmurdan etkilenmediği sürece ve on, onuncu on birinci ayda don olmadığı sürece burada yılbaşına kadar devam ediyor.